Fakirlerin Hakkı. Peygamberimiz zamanında buğdaylar el değirmeninde öğütülüp un elde edilirdi. Peygamberimizin biricik kızı Hazreti Fatıma da böyle yapıyordu. El değirmenini çevirmekten parmakları nasır tutmuştu. Medine'ye bir yerden çok miktarda mal gelmişti. Eşinin haline üzülen Hazreti Ali çekinerek "Ey Fatıma, babana söylesen de sana bir hizmetçi gönderse" dedi. Hazreti Fatıma da Peygamberimizin yanına gitti ve ellerini gösterip "Ey Allah'ın elçisi, el değirmeni çevirmekten perişan oldum. Bana bir hizmetçi verir misiniz?" dedi. Peygamberimiz kızının durumuna üzüldü ama yapılması gereken daha öncelikli işler vardı. Kızına şefkatle baktıktan sonra "Allah'a yemin ederim ki daha karnını doyuramadığım insanlar varken kalkıp da size bir şey veremem. Bu yüzden onlardan gelecek parayı fakirlere dağıtacağım" dedi.